Sakın başka birini anlatma, ben sen deyiverem. Sene karşı beslediğim coşkulu hislerimi dönersek de...
Yakaladım lan ben seni. Yakaladım ben seni.
Cemil!
Vermeyeceğim, vermeyeceğim lan.
Ver şunu lan! Cemil!
Vermeyeceğim seni, seni. Ha? Neşe'ye mektup yazıyordun değil mi? Lan var ya sen ne kadar çakalsın diyiverem ben sana bak. Tabii Cemil Savcı'nın işlerini hallediverdi. Şimdi sıra sana geldi değil mi? Okuyacağım.
Lan ver şunu be!
Oğlum vermeyeceğim lan, vermeyeceğim. Ha, ha, Neşe'ye ne yazdın çok merak ediyorum oğlum. Kopya çekeceğim. Ben Safiye'ye mektup yazıyorum. Bakıyorum ne yazdın merak ediyorum vallahi. Ver, vermeyeceğim oğlum, okuyacağım, vermeyeceğim.
Cemil ver şunu be! Lan onun içinde mahrem şeyler var. Ver şunu!
Mahrem şeyler var. Vallahi daha çok merak ettim. Ne yazıyor acaba, okuyacağım ben.
Ver şunu Cemil ver!
Oğlum vermeyeceğim.
Ver şunu!
Hayır vermeyeceğim, okuyacağım.
Cemil ver şunu!
Hayır vermeyeceğim, okuyacağım. Ne yazdığını çok merak ediyorum, okuyacağım. Sevgili Cemil. Mektubunu aldım. Ne kadar mutlu olduğum anlatamam. Süleyman. Bu mektup bana yazılmış Süleyman. Safiye'nin ağzında.
Öyle mi? Ha. Demek senin yazdığı mektup benimkiler karıştıysa.
Ne demek oluyor bu Süleyman? Anlamadım ben.
İyi olsun gülüm. Şimdi ben bu alet tezgahını bir temizleyeyim dedim de e, elimin kalem geçti. Mektup yazayım dedim böyle kalem, mektup, çekiç, fener. Hı.
Hmm, anladım ben. Mektupla sen yazıyordun değil mi? Safiye senden rica etti. Onun ağzından mektupla sen yazıyordun bana değil mi?
Öyle mi yapıyordum? He. Öyle yapıyordum. Vallahi tam üstün bastın be Cemil. Aynen böyle dedik. Benim dedi yazım çok kötü dedi vallahi. Zaten bu ilkokulda da kompozisyondan çakmış biliyor musun? E zaten biz dedi senin üzerinden irtibat kuruyoruz dedi. Benim için dedi e, yazamım Süleyman dedi. Benim mislem tercüman oğlumun dedi. Zaten biz senin üzerinden bağlantı kuruyoruz dedi. Ben de kızı kıramadım. Ya bir nevi e, arzu halci gibi Cemil.
İyi. Süleyman. Alacağın olsun vallahi Süleyman bak sen. Ben bu mektupla Safiye'nin eli değiyordur, kokusu siniyordur diye öpüyordum ben mektupla. Meğerse senin o toynak gibi ellerin değiyormuş ona. Onun kokusu sinmiş. Ben diyordum bu çimento kokusu nereden geliyor?
Vallahi bakamayacağım ben sana. Bak ben bakamayacağım sana.
Lan sen orasını boş ver be. Sen niye orasını düşünüyorsun? Kız edebiyatım kötü dedi. Sonuçta Cemil okumuş çocuk dedi. Ben onun karşısına kötü yazılan çıkamam dedi.
Öyle mi dedi? Edebiyatım kötü mü dedi? Cemil okumuş çocuk dedi.
Aynen.
Karşısına çıkamam dedi. Ben insan değilim Süleyman. Ben insan değilim. Şu kızdaki düşünceye bak lan, şu inceliğe bakar mısın? Ben tam bir odunum arkadaş, tam bir odun. Böyle patukte yazdım verdim mektupla. Hem bak kıza ne kadar ince düşünüyor değil mi? Yok, ben Safiye'yi hak etmiyorum arkadaş deyiverem sana. Ben Safiye'yi hak etmiyorum.
Dur lan diyor Cemil. Dellenme hemen. Sen de e, niye hemen panik yapıyorsun sen? Ha? Niye abartıyorsun bu kadar?
Senden adam olmaz Cemil, bak ben sana deyiverem. Senden adam olmayacak Cemil. Senden adam olmayacak. Olacak. Olmayacak. Bak bir de bana cevap veriyor. Olmayacak. Senden adam olmayacak. Safiye'ye o iğrenç mektupla yazdım ya. Benden adam olmayacak. Süleyman. Ben dört tane daha mektup yazmıştım Safiye'ye. Hem hiçbirini yollamayacak. Tamam. Hepsini bak yırtacağım. Ha bu da bana ders olsun arkadaş. Gideceğim, işi bilenlerden ders alacağım. Emine gideceğim. Bizim Ersin'e gideceğim. Birinden mektup yazmayı öğreneceğim. Diğerinden şiir yazmayı öğreneceğim. Bak görsün sen. Bak görsen.
Cemil. Dur lan nereye gidiyorsun gülüm? Şşt! Cemil. Ders al mı ders?